Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Bugün de Yakup Asaf'ın Brawl Stars Bolos Taş oynama oyununu El Primo kendini canlandırarak bizlere oyun yapacak.
Bir de El Primo.
Şimdi Yakup Asaf'ı seyrediyoruz.
Brawl Stars El Primo de.
El Primo, evet. El Primo.
Brawl Stars El Primo de. Anlamazlar.
Ha, Bolos Taş El Primo'ymuş. Başlar. Evet, Yakup El Primo aldı. El Primo gidiyor. El Primo ilerliyor. El Primo üçlü gol oynuyormuş. Üçlü gol. Arkadaşlı karakterleri var. Diğer karakterlerle paslaştı.
Gol attı.
Ve El Primo gol attı.
Gol attı. Kötü.
Kötülere gol attı El Primo. El Primo 1-0 önde.
Hayır. Kötüye El Primo attı.
Kötülere El Primo gol attı. Tamam, ben de aynısını dedim.
Ama kötü iyiye gol attı.
Ha, kötü iyilere gol attı. Ha, El Primo gol yemiş. 1-0 yeniliyor. Evet, top ortada başladı. El Primo, El Primo gidiyor. El Primo verdi. Bro pasını verdi. Brock orada. El Primo ne oldu?
Öldü El Primo.
Ha, El Primo ölmüş. Evet, şimdi süresi doldu. Tekrar oyuna girdi. El Primo oyunda. El Primo'nun yanında arkadaşları var.
Tabii ki o.
Brock var yanında. Brock. Ondan El Primo.
El Primo Oyuna girmiyor.
Ha, El Primo yok. Diğer karakterler oynuyormuş şu anda.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar oynuyormuş. Evet. El Primo canlandı. El Primo.
Yok, El Primo değil. El Primo diyor. Baba, El Primo değil.
Evet. Diğer karakter Şeker atan adam geldi.
Şeker atan adam.
Bomba atan varmış orada bir tane de. Şeker atan geldi. Süre dolmak üzere. Az kaldı. Gol atarsa berabere bitecek. Evet. El Primo doğdu.
Kötüye.
Bitti.
Kötüye kazandı.
Kötüler kazanmış.
Baba, son bir tane daha.